Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün takipçimizin hesabına arkadaşlar bir özel teklif gelmiş. Şu an videoyu sabah sabah çekiyorum arkadaşlar. Hepinize günaydın. Bakın arkadaşlar on T L'ye şöyle bir teklif gelmiş ve ben de bunu takipçimin hesabına alacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olup nasıl gidecek. Videoya geçmeden önce yapıştırın beğenileri, geriye yaslanın ve gerisi ben de arkadaşlar hemen E P'ni yatırıp geliyorum. Bekleyin, bir yere gitmeyin. Evet arkadaşlar, E P'mizi yatırdık. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şey geldi, e, yeni çıkan eldiven geldi. Aha bir özel teklif daha geldi. Cumali Koçuvalı eldiveni geldi. İki gün El Patron eldiveni. Şahram Şems geldi. Elena geldi. Zeynep Yılmaz, Rosa geldi. Alonso Vargas geldi. David falan. Uf, altmış tane hediye lan. Oha. Hepsini veriyor arkadaşlar. yüz kobalt, yüz titanyum. Kaç tane? iki kuantum. Burada da bir kuantum. Galaktik koleksiyon destesi arkadaşlar. Terminator. A U K destansı, bundan bir kuantum çıkarırız. Cumali Koçovalı falan verdi arkadaşlar. Çok güzel şeyler veriyor. Oğlum altmış tane ha. Evet. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Şunlara bakın baba. Şunlara bakın. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşımızın her silahta kuantum yokmuş. Şimdi neyden başlasam? Şunları açayım arkadaşlar önce. Bu sırada siz de yapıştırın beğenileri. Sizlerin hesabını da diyeceğim arkadaşlar. M üç Transform destesi geldi. Haydi Zula. M doksan üç E R. Evet, şunları da açalım seri seri. Arkadaşımız elli bir levelmiş. Hadi oğlum. Bakın arkadaşlar, full destansı X C R L. Ee, şunu açalım. Arkadaşlar şu A U K destansı var ya, Kar doksan sekiz destansı. Uy, A W P verdi, süper. Çok iyi bir teklif arkadaşlar. Sizlerin de hesabını dizmemi istiyorsanız bu videoya sizden yetmiş like bekliyorum. Bu arada arkadaşlar bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Adamsınız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ben bir sunucuya gireyim. Gözümü kapattım. Girdim bir tanesine, hangisine girdim bilmiyorum. Ee, şunlardan, şunlardan başlayalım. Açtım bir tane. Hadi gözüm kapalı. Haydi Zula. Ne verdin? D S R bir. Şunları da açalım seri seri. Zaten buradan bir şey vermez. O oranlar büyük ihtimal çok düşük. X C R L verdi. Haydi oğlum. Bunlar çöp arkadaşlar zaten. Luger gördüğünüz gibi kötü şeylere veriyor. Şunlardan her şeyi verecek arkadaşlar. Hepsini verecek. Haydi. Zigana. M dört A birin üst eklentisini verdi. Haydi Zula. Galil verdi. Kötü. Hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle rekabet sunucusuna giriyorum arkadaşlar. Haydi. Giriyorum buraya arkadaşlar. Açtım bir tane avuk. Hadi oğlum bir kuantum ver.
Yes be, kuantum verdi. Arkadaşlar özel teklifi sizlere de alacağım. Kanalıma abone oluyorsunuz. Oha! İki tane kuantum verdi lan. Artık kuantum çıkarmak çok kolay arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone oluyorsunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz beğenileri. Discord sunucuma geliyorsunuz. Video altında var. Uy, kuantum vermedi. Ondan sonra arkadaşlar Instagram'dan bana S S'ini atıyorsunuz derken kuantum geldi arkadaşlar. Süper oldu lan. Hesabı fullüyoruz yemin ediyorum. Onlara süper. M dört yüz altmış sekiz. Oğlum hesap çok iyi oldu be. Kar doksan sekiz inşallah çıkar. Hadi oğlum. Galaktik yes be. Kuantum çıktı. Ulan kardeşimiz çok sevinecek var ya, çok sevinecek arkadaşlar. Çok sevinecek. Ulan saçım bozulmuş. Galaktik desen verdi. Hadi oğlum. Bunu da verme. Bak Zula. Ver bize bir kuantum ya. Yolumuza bakalım hadi. Püh. Bu nedir ya? Kuantum vermedi. Bora on iki çöp zaten. M P T yetmiş altı. Hadi oğlum. Yes be. İki tane kuantum arkadaşlar. Evet şöyle ben bir sunucu değiştireyim arkadaşlar. Efsane oldu yemin ederim. Giriyorum. Açıyorum baba. Hadi oğlum güzel bir şey ver. Yes be. Galaktik desenini verdi. Galaktik süngüsünü de verdi. M doksan üç R açalım. İnşallah kuantum çıkar. Arkadaşımızda kuantum yokmuş. M doksan üç R'nin kuantumunu çıkarmak çünkü bayağı zor. Büyük ihtimal çıkmayacak arkadaşlar kuantum. Hadi oğlum. Al işte bak çıkmadı. Bunun kuantumunu çıkarmak zor arkadaşlar. Mehmetçik açalım. Hadi oğlum. Ver bir kuantum, yolumuza bakalım. Ulan kesin vermeyecek var ya. Hadi oğlum. Ah be vermedi. Bora on iki açalım. Ne oluyor oğlum? Bug'a mı girdim? Ben bu sunucudan çıkarım. Bozulmuş. Girdim şöyle rastgele, rastgele bir sunucuya. Açtım bir tane, gözüm kapalı. Kuantum çıktım arkadaşlar. Evet. Sunucu bug'a girmiş arkadaşlar. Kuantum çıkardık. Çok kolay arkadaşlar artık kuantum çıkarmak. Hatta ben şunu da açayım diyeceğim. Ne çıkıyor? Galaktik. Tamam. Hadi oğlum. Haydi Zula. Kuantum çıktı. Süper. Ulan hesabı fullledik yemin ediyorum var ya. Bir kuantum daha verdi. Evet. Materyal var. Artı falan da basabiliriz belki. Titanyum falan hepsi var. Hadi bakayım. Şimdi bir gameplay atalım arkadaşlar. Karakter seçelim. Cumali neredesin baba? Cumali abimizi aldık. Cumali abimizin eldiven. Evet arkadaşlar, gemi map'ine girdik. Hadi bakalım. Gameplay'e geçelim. Let's go. Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Yargı modunu açıyoruz. Bakalım performansımız nasıl olacak arkadaşımızın hesabı ile.
Rakip takımı yok et.
Rakip takımı yok et. Hadi bakayım. İkili bomba falan hepsi var mı? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? He? Selamünaleyküm. Lan arkadaşımızın ekstrası yok gibi. Ah be. Şöyle şunu alalım. Ekstraları var mı? yüzde on varmış. Al şu bomba içinde patlasın. Patlamadı. Hello. Ulan ekstrasız da oynamak ne bileyim ya, zormuş. Ulan adamların base'ine basacaktım, basamadım ya. Tut şu bombayı. Ulan acayip sekiyor ya. Artı dört mü ne? Aynen. Benimki artı yedi olduğu için. Tut bakayım şu bombayı. Tutmadı. Lan iki taraftan da saldırıyorlar. Bunun neyi varmış? Kar doksan sekiz çekelim. Oğlum yavaş lan. Kar doksan sekiz yavaşlamış arkadaşlar. Al şu bomba içinde patlasın. Patlamadı. Kilimi çaldı hırsız. Şunu ben bir güzelce bir arkalayayım. Öldün mü lan? Oo, selamünaleyküm.
İki kişi tam kafadan.
Bizim takımı arkalıyorlar, şunlara bak.
Üç kişi kelle avcısı.
Kelle avcısı. Lan tutamadım. Hadi bakayım. Kaçma lan, kaçma. Ulan bu üst eklentiyle oynayamıyorum ki ben. Kilimi çaldı hırsız. Arkacı ya. Evet arkadaşlar, hes-, e, takipçimizin hesabını böyle dizdik. Güzel oldu bence. E, kardeşimiz çok sevinecek. Bombayı yedi.
Katil avcısı.
Ulan çok sekiyor be.
İki kişi.
Lan. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık yeter. Ee, güzel arkadaşlar, böyle oynadık. Ee, kardeşimiz de çok sevinecek. Dediğim gibi sizlerin de hesabımı dizmemi istiyorsanız kanalıma abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like atıyorsunuz. Yani like, like'ınızı atıyorsunuz. Ee, yorumlar kısmına Instagram'ınızı bırakabilirsiniz. Discord'uma kesinlikle geliyorsunuz. Kontrol ediyorum arkadaşlar. Instagram'dan bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Efe Konuk'ta kalıyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi seviyorum.